Merhaba arkadaşlar. BitCosar'a hepiniz hoş geldiniz. Önemli gelişmeleri kaçırmamak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Dünyanın en büyük hacimli kripto para borsası olan Binance'in bu altcoin'e yatırım yapması sonrası büyük yükselişler yaşandı. Bugün Binance Labs, Woo Network'e on iki milyon dolarlık bir yatırım yaptığını duyurdu. Binance Labs'in likidite sağlayıcısına yaptığı sekiz haneli yatırım, Woo'nun Kasım iki bin yirmi birdeki otuz milyon dolarlık bağış toplama turunun ardından ikinci en büyük yatırım oldu. Cronos Blockchain'in arkasındaki ekip tarafından kurulan Woo Network, kripto ticaretine sıfır ücretli kripto para birimi işlemlerini getirmeyi amaçlayan yerleşik, deflasyonist önlemlere sahip, merkezi olmayan bir fintech girişimidir. Binance açıklamasına göre Woo Network, kırktan fazla kuruma, borsaya, ticaret ekiplerine, cüzdanlara ve merkezi olmayan uygulamalara aktif likidite sağlıyor. Ağın yerel E R C yirmi token'ı olan WOO, stake etme ve işlem ücreti indirimleri için de kullanılır. WOO, milyon dolarlık fon duyurusuna yanıt olarak yaklaşık yüzde yirmi sekizlik bir fiyat artışı yaşadı ve doksan bir sentten yirmi dört saatin en yüksek seviyesi bir dolar yirmi yedi sent seviyesine ulaştı. Peki Woo Network nasıl satın alınır? Binance'in yatırım yaptığı kripto para birimi WOO, şimdilik Binance'te işlem görmüyor ama dünyanın en yüksek hacimli kripto para borsası olan Binance'in WOO'ya yüksek miktarda yatırım yapması ilerleyen dönemde WOO'nun Binance'te listelenebilme potansiyelinin çok yüksek olduğuna işaret ediyor. WOO satın almaksa çok kolay bir işlemdir. Sadece birkaç adımda sizler de WOO'ya sahip olabilirsiniz. Birinci adım, en iyi altcoin borsası olan Gate nokta i o'da hesabınız bulunmuyorsa Gate nokta i o'dan hesap açmanız gerekiyor. İkinci adım, Gate nokta i o hesabınızı açtıktan sonra WOO Amerikan doları token ve WOO E T H işlem pariteleri üzerinden yine çok basit bir şekilde alım satım işlemleri yapabilirsiniz. WOO yazının yazıldığı sırada Gate nokta i o'da bir dolar on dokuz sentten işlem görüyor. Sorumluluk reddi. Burada ifade edilen görüş yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bilgilendirme amaçlıdır. BitCosar'ın görüşünü yansıtmaz. Her yatırım ve tüm ticaret risk içerir. Bu nedenle karar vermeden önce daima kendi araştırmanızı yapmalısınız. Kaybetmeyi göze alamayacağınız parayla yatırım yapmanızı önermiyoruz.
Son dakika gelişmelerden anında haberdar olmak ve teknik analizleri kaçırmamak için Telegram kanalımıza mutlaka katılın. Çok düşük hacimli olan borsalarda işlem yaparak paranızı potansiyel hırsızlık, hacklenme ve dolandırıcılık gibi faaliyetlere kurban edip sakın riske atmayınız. Dünyanın en yüksek hacimli ve en düşük komisyonlu kripto para borsalarına bu videonun açıklama kısmında bulunan kayıt linklerine tıklayarak kayıt olabilirsiniz.